Evet sevgili izleyiciler, herkese merhabalar, herkese iyi günler.
65.
Zaman zaman fırsat buldukça düğün videolarının dışında şu anda ekranda gördüğünüz Kazım amcam gibi kıymetli değerlerimizi kendi ekranlarımızda taşımaya çalışıyoruz.
Eyvallah.
Hayat o kadar kısa ki sevdiklerimiz bazen oluyor ki anında gidebiliyor.
Sağlıklı, hayırlı, uzun ömürler nasip etsin. Günün nasıl geçiyor?
Hepimiz gideceğiz. Rabbim herkese hayırlı, sağlıklı ömürler versin.
Biliyorum bu kanalımız bizim düğün kanalı.
Hayırlı ölümler nasip eylesin. 2024 yılında özellikle şöyle bir projemiz var. Kıymetli değerlerimizle sohbet edeceğiz. Ekranlara taşıyacağız bu şekilde. Anıları, hatıralarını bırakacağız. YouTube kanalımızda birkaç tane var. Bunu biz çoğaltacağız tabii. Yani ileri yaşlara gelmiş inşaat ustamızdan tutun ki, kamyon şoförümüzden tutun ki, esnaflarımızdan tutun ki, yani popüler insanlarımızdan tutun ki,
Kaç tavuk var? 4 evliliğinden.
yani memlekette fırsat buldukça bütün değerlerimizi, kıymetli değerlerimizi böyle kısa kısa sohbet şeklinde ekranlara taşıyacağız.
Ya Kazım emmi, evlenme programlarını da kapattım.
Sizler de eğer ki babamı çekin, amcamı çekin, falanı çekelim, filanı çekelim gibicesinden bir öneriniz olur ise haberleşelim.
Arayan soran oluyor da evlenen falan diyor.
Bizim kafamızda birkaç tane var böyle çekimleri yapacağımız.
Ama düğün herhalde değil mi?
Bizleri takipte kalın.
Belediyede.
2024 yılında inşallah kıymetli değerlerimizi çekeceğiz.
Öyle mi? Günün nasıl
Ve siz değerli Düğün TV Türkiye izleyicilerimizle buluşturacağız inşallah. Evet, bu ekranda gördüğünüz Kazım amcamız.
Böyle çok cevval bir gençliğin, çocukluğun varmış senin.
Evet.
Var mı böyle unutamadığın anı?
Diğerleri sürprizde kalsın.